Herkese merhaba arkadaşlar. Güvercin Aşktır kanalından kuşlarımı saldım, yıkandırdım. Dün de saldım, dün de yıkandırdım. Şöyle bir tane kaçak gidiyor da. Hop geldi. Nereye gitti? Göremedik, kaybettik kuşu. Gitti herhalde. Kopyalar nerede? Burada. Kırlangıçlar. Bir tane dün kaçağı yakalayacağız ama yakalayamadık. Dün kaçırdım bir tane zaten. Bu kompleleri arkadaşlar ee, dün aldım. Dün değil evvelsi gün aldım. Dün de uçurdum. Erkek yatık. Şöyle erkek bu. Erkeğin de eşi var. Dişi de bu. Bunları da e, bildiğiniz üzere mezatlarımız kapalı. Gerçi dün de gittim mezata kapı. Hani bu koronavirüsü yüzünden kimse gitmiyor. Dışarıda çıkmıyor. Ben e, çıktım. Bunları da şeyden aldım ben. Facebook'ta mezattan aldım arkadaşlar. Şöyle bir takım. Yani yatık oldukları için pek içime sinmedi. Bunları çekiliş yapabilirim tabii. Bir, bin abonede yaparım. Bin abonede yaparım. Dişi uçuyor da erkek yatık yani. Fazla yükseltemiyor kendini. Yani yaşı da biraz var. Zorlasam belki açılır bilmiyorum da. Pek içime sinmedi bunlar. Yani çekilişe koyabilirim. Tabii e, bin abonede yaparım bunu arkadaşlar. Aldım bir tane karabaş aldım arkadaşlar bunların yanına. Karabaş istediğim gibi çıkmadı. Sağ olsun geri götürdüm. Abiler de işte iki etmedi. Dedi tamam dediler. Getirdim. Geri aldılar kuşları. Bir de kuşları kapıya kadar da getirdiler. Hani böyle mezat daha güzel bence. Hani yani gidiyorsun internette beğendiğin kuşu alıyorsun. Ondan sonra kapına kadar geliyor kuş. Hani güzel iş. Şöyle bir tanesi zaten orada mezattayken dağdan sunarken yumurtladı kuş. Bir tanesini daha burada salmadı işte bu ikinci günleri. Hani e, üçüncü geceleri olacak gece yarısı. on ikide aldım ben çünkü kuşları. İki gün üçüncü gecelerine yaklaşıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl arkadaşlar sizce böyle kelebek besleyen arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim. Erkeğin boyu falan benim kendi görüşümü söyleyeyim. Ee, iyi. Şöyle baktığım zaman erkek bayağı boylu poslu. Dişi de öyle hani e, dişi olmasına göre erkek boyunda. Erkek de biraz iri. Hani kuş aslan baş falan da değil. Bir şey uçuyor. Uçuyor da e, fazla yükseltemiyor. Yani kuşlar uçurmamışlar arkadaşlar. Kuşlar hep salmada beslenmiş herhalde.
Yani iyi kuşlar arkadaşlar. Dediğim gibi çekiliş yapabiliriz. Hani şöyle bir tane de yabozumuz var. Bir tane, iki tane olmuşlar. Bu bir tanesi iki, o da iki, iki gün kaldı. Dün de saldım ben onu. İki gün baktım da biraz rahatsız duruyor. Kuşları da hasta edecek zaten, bakarsanız belli. Yani dışarı çıksın. Şöyle bir tane yavrumuz var arkadaşlar. Bunun kardeşi burada var. Burada iki tane var yavrumuz. Burada var yavrumuz. Ee, burada çıkacaklar inşallah. Sonra burada çıkacaklar. Böyle e, yavrularımız, yumurtalarımız var. Şöyle kompleleri bir daha göstereyim arkadaşlar. Yani bunları dediğim gibi Facebook'tan aldım. Yani Facebook'ta sayfadan aldım. Zaten e, bu Terazilere mi, Yeni Mahalle mi, orada bir yeni açılan güvercin mezatı var. Orada geçen gittiğimde de arkadaşlar orada da tombala yaptım. Yani normalde <laughs> pek fazla çıkmıyor bana tombala. Bu son zamanlarda bayağı oynamaya başladım her gittiğimde. Kuş almaya gidiyorum. Kuş alacağım parayı tombalaya veriyorum. Öyle düşünün yani. Geçen orada oynadım, baktım çıktı. Şöyle erkeğimiz neşeli. Göstereyim bir boy boy. Yani kuşların boyu gerçekten çok iyi. İşte böyle bakalım, hani kuşları uçuruyoruz ama e, bu korona, gerçi hayvanlar kapmıyormuş zaten. Ki zaten evcil hayvan <laughs> besleyenlerin de e, şeyleri neyleriydi, bir şeyleri vardı ya. E, bağışıklığı e, çabuk atlatıyormuş. Gerçi ben çok şükür ne grip ne nezle ne öksürük yok. Yani inşallah kimsede de olmaz. Daha fazla kişiye de bulaşmaz. Zaten ölü sayımız ikiye çıkmış. yüz doksan bir e, hastalığa yakalanan topraklarımız var. Allah da onlara şifalar versin. Ölenlere de rahmet eylesin. İnşallah daha da ölüm kayıp yaşanmaz. İşte böyle arkadaşlar, çekeyim dedim. Bir de şöyle bir şey oldu. Kuşların kimisi öldü. Kuşlara iğne yaptırdık. E, iğneden ölen kuşlar var. Yani <clears throat> o şekilde şeyimiz var. Pek de o yüzden canım sıkkın, pek video çekemiyorum. Ama <clears throat> şurada zaten bir tanesinin yavrusu burada var. Bir tanesinin yavrusu orada var. Miskinin zaten yavrusu yoktu. Yumurtası beyaz kelebek değişti. O yüzden ee, yeni onlara dişi almam lazım. Öyle bakalım. Öyle bir kaybımız oldu. Videoyu da ben sonlandırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir takım kelebeğimiz var. Bunları çekiliş yapabilirim bin abonede. Kalırsa bin abone. Zaten e, bir takım şurada. Zaten bir tanesi şurada baskının. Kanatlarını çırpıyor. Yok bu değil. Nerede onlar? Bir tanesi yumurtada da. Bir tanesi Görünmüyor. Daha yok piyasada. Öyle bir takım zaten çekiliş yapmayı düşünüyorum bin abonede. Bakalım. Abonede kalın. Yani saygıda kalın. Sevgide kalın. Herkesin kümesi bereketli olsun.